Değerli basın emekçileri, Türkiye'de eğitimin sorunları her gün, her geçen gün katlanarak artıyor. Eğitimin kanayan yaralarından taciz, tecavüz, üniversitelerdeki yaşanan antidemokratik uygulamalar canımızı yakmaya devam ediyor. Okul, okul etkinliklerinde konuşanlar var ama konuşanlar toplumun tüm duyarlılık noktalarını yaralıyorlar. Medyaya yansıyan haber ve görüntülerde eski bir manken olduğu söylenen Yaşar Alptekin isimli şahıs İstanbul Arnavutköy Korkmaz Yiğit Anadolu Lisesi'nde düzenlenen bir etkinliğe konuşmacı olarak katılmıştır. Video kayıtlarında dokuzuncu ve onuncu sınıf öğrencilerine paralı bir cehenneme mi gitmek istiyorsunuz, parasız bir cennete mi gitmek istiyorsunuz sorusunu yönelttiği görülen Alptekin'in bakın kadına para verirseniz ifadelerinin öğrenciler tarafından tepkiyle karşılandığı görülmektedir. Yaşar Alptekin isimli şahsın Diyanet İşleri Başkanlığı aracılığıyla etkinliğe katıldığı, okul müdürü dışında öğretmenlerin de salona sokulmadığı söylenmektedir. İlgili şahsın okuldaki etkinliğe davet edilmesine, öğren- öğrencileri olumsuz etkilemesine İlçe Milli Eğitim de, İl Milli Eğitim de, İstanbul Valiliği de seyirci kalmıştır. Olumsuz etkileme konuşmalarıyla açığa çıkan öğretmenlerden, öğrencilerden ve eğitim sendikalarından büyük tepki almıştır. Konuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer'e bundan on gün önce şu soruları sordum. bir. Yaşar Alptekin'in adlı kişi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda hangi sıfat ve yetkiyle konuşma yapmaktadır? Bakanlığınız tarafından davet edilmiş midir? İki. Etkinliğe Diyanet İşleri Başkanlığı aracılığıyla katıldığı iddiaları doğru mudur? Doğruysa bakanlığınız Diyanet İşleri Başkanlığı'na yetki devrimi yapmıştır. Üç. Aynı kişi başka okullarda da etkinliklere davet edilmiş midir ya da edilecek midir? Dört. Okullardaki konferans, etkinlik yapacak kişiler hangi kurum tarafından belirlenmektedir? Beş. Kadını aşağılayan, kadına kin kusan bir şahsa okullarda konferans verilmesindeki amaç nedir?
Altı, sorumlular hakkında bir işlem başlatılmış mıdır? Başlatılmamışsa neden başlatılmamıştır? Bu soruları Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer'e Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla yazılı olarak sordum. Şu ana kadar bu sorulara hiçbir yanıt alamadım. Bir kez de siz değerli basın emekçileri aracılığıyla soruları tekrarladım. Sayın Mahmut Özer, bu sorulara acilen yanıt bekliyoruz. Dün gece tüm sosyal medya hesaplarından laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitimden yana olan, laik demokratik cumhuriyeti savunan tüm duyarlı yurttaşlar bizi tepki yağmuruna tuttu. Bursa'da bir okulda haremlik, selamlık uygulaması yapılmayla ilgili. Çocuklara taciz olur, buna ses çıkarmazsınız. Çocuklara tecavüz edilir, ses çıkarmazsınız. Hatta tecavüzcüyü, tacizci bizden anlayışıyla sümen altı edersiniz. Ama ortaokul çocuklarının kız ve erkek diye ayrı sıralarda oturma talimatı verirsiniz. Bunu pekala yapıyorsunuz. Bursa Osman Gazi ilçesi Mithat Paşa Ortaokulu Müdürü Haydar Akın. Buna ne kadar müdür denilir bilemiyorum. Ben bir eğitimci olarak buna müdür demeye utanıyorum. Okulda haremlik, selamlık uygulama başlatmış. Okuldaki kız öğrencilere erkek öğrencilerle aynı sırada oturtulmaması talimatını utanmadan, sıkılmadan bir de yazılı olarak öğretmenlere tebliğ etmiş. Buradan meslektaşlarıma, öğretmenlere sesleniyorum. Bu sadece Bursa'da Mithat Paşa Ortaokulu'nda yaşanmıyor. Türkiye'nin birçok yerinde de bu tür gayri resmi, gayri ahlaki ve cumhuriyet değerlerine asla yol vermeyecek talimatlara uymayın. Siz öğretmensiniz, siz eğitimcisiniz, siz kadını erkeğe bir gözle bakmak zorundasınız. Bunları ayrıştıran kim olursa olsun asla onların yasa dışı talimatlarına uymayın. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir soru önergesi de verdim. İstanbul, Bursa milletvekillerimiz de, Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri de bu konuda gerekli duyarlılığı gösteriyorlar. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer'i bir kez daha uyarmak istiyorum. Yazılı sorumuza yanıt vermiyorsun. Sözlü sorulara yanıt vermiyorsun. Kamuoyu önünde yaşanan bu çirkinliklere ne zaman dur diyeceksin? Hiç kimse çocuklarımızın cinsiyeti, kafatasçı, ayrımcı, çağ dışı düşüncelerine alet edemez.
Bunun hesabı mutlaka sorulur. Eskişehir'deki cinsel taciz olayına bakalım. Alplu Ortaokulu ve Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nun müdürü Mustafa Karteler on kız öğrenciye cinsel tacizde bulunduğu için tutuklanmış. Olayla ilgili adli ve idari soruşturma sürerken Milli Eğitim Bakanlığı Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürü Hakan Cırıt'ı da görevinden almış. Güzel bir uygulama. Milli Eğitim Müdürünü neden görevden aldın? Okul müdürünün yaptığı işi denetleyemediği için mi? Yoksa anında soruşturma açmadığı için mi? Bu konuda açıklama yapman gerekiyor Sayın Bakan. İzmir'de kantinciden öğrenciye taciz de var. İzmir Karabağlar'da Ülkü Ortaokulu'nun kantincilik yapan T D yedi ve sekizinci sınıfa giden beş öğrenciye fiziksel sözlü tacizde bulunmuş. Çocuklara küfrederek tokat atmış, ailelerinin şikayetinden sonra T D sevk edildiği mahkemece tutuklanmış. Neden Milli Eğitim camiasında bu tür eğitime yakışmayan davranışlar gün geçmiyor ki bitmesin? Bitmiyor. Neden? Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Mamak Belediyesi tarafından liseler için organize edilen Ilgaz Dağı kayak tesisleri gezisinde kız ve erkek öğrenciler ayrılmış. Mamak Belediye Başkanlığı Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü tarafından okullara gönderilen yazıda müdürlüğünüzce belirlenen okullarda bulunan öğrencilerden oluşacak kız ve erkek grupları yukarıda belirttiğimiz tarihlerde her gün iki otobüs hareket edecektir denilmiştir. Güzel. Belediyenin öğrencileri tatile götürmesi, geziye götürmesi alkışlanacak bir davranış. Ama Sayın Belediye Başkanı, sen kimsin de öğrencileri aynı okulda, aynı sınıfta yan yana oturan çocukları ayrı otobüslerle götürüyorsun? Neye hizmet ediyorsun? Hangi anlayışa hizmet ediyorsun? Tüm bu uygulamalar bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Kanunu ve anayasaya aykırıdır. Biliyorsunuz dün Nevroz Bayramı'ydı yirmi bir Mart'ta. Nevroz Bayramı'nda Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde öğrenciler Nevroz kutlaması yapacakken özel güvenlik görevlileri ve polisler tarafından engellenmiş, darp edilmiş. Ama bir de Suriyeli öğrencilerin ÖSO bayraklarıyla Karabük Üniversitesi'nde yaptıklarına bakalım. Bunlara da seyredilmiş. Bunların önü açılmış, bunlar alkışlanmış. Medyaya yansıyan görüntüleri izlediğimizde Karabük Üniversitesi Reze, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ve Kilis Öğretmen Evi'nde üç yerde, Rize'de, Karabük'te ve Kilis'te Özgür Suriye Ordusu bayrakları açılarak eylem yapılmış. Görüntülerde salonda sadece erkek öğrencilerin olduğu da dikkatten kaçmıyor. Suriyeli erkekler bizim üniversitelerimizde istedikleri gibi eylem yapıyorlar. Şiddet içerikli tiyatro gösterisi yapıyorlar. Buna ne rektörlük, ne bakanlık, ne YÖK, ne de saray iktidarı ağzını açıp bir tek kelime etmiyor. Yurt istiyoruz, barınma hakkımızı istiyoruz diyen öğrencilere polis şiddeti ama ÖSO bayraklarıyla gösterilere yol açıyorsunuz. Yemek boykotu pahalı yemekler diyen öğrenciye yemek boykotu yaptığı için job kullanıyorsunuz, biber gazı sıkıyorsunuz ama ÖSO bayrakları açan öğrenciye alkış çalıyorsunuz. Akıl tutulması yaşanıyor. YÖK bu kepazeliğe neden sessiz kalıyor? A K P M H P koalisyonu Türkiye'yi nereye götürüyor? Herkesin bunu oturup düşünmesi ve sorgulaması gerekiyor. Demokrasi vaadiyle geldiler, devleti çürüttüler. A K P demokrasi vaadiyle gelip devletin tüm kurumlarını çürüttü. Ee, bizde Tuncay Özkan hep şunu söyler: çürüyen her şey düşerdir. Bunlar da her şeyi çürüttüler, kendileri de çürüdü. Çürüdükleri için bunlar da düşecekler. Hayatın her alanında çöküşe ve çürümeye devam diyorlar. Öğretmen atamaları bekliyor. Dün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyarete gelen, ücretle derse giren eğitim fakültesi mezunu öğretmen adayları, ücretli derse girenler, Sayın Genel Başkan Yardımcımız Lale Karabıyık, Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'le birlikte bu öğretmenleri dinledik. Daha sonra da Genel Başkanımız dinledi. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli diyor ki bizim öğretmen açığımız yok. Ama dün bize gelen öğretmenler atanmış öğretmen değil, kadrolu öğretmen değil, ücretli derse giren öğretmenler. Onlar da diyor ki yaklaşık doksan bine yakın bizim gibi insan var. Bunların içerisinde öğretmenlik mesleğiyle ilgisi olmayan bile derse giriyor. Ama biz eğitim fakültesi mezunları da yaklaşık olarak on yıldır, on yıldır, on beş yıldır ücretli derse giriyoruz diyorlar. Ve ücretli derse giren bu öğretmenler açlık sınırının altında ücret aldıklarını söylüyorlar.